Şey beş buçuk milyonluk bir yatırım var burada. Bunun bir milyonluğu işte hibe desteğiyle ilçe belediyede sahalar ve aydınlatma. Şu an dikilen direkler. Şu ana kadar bizim yaptığımız yatırım da
Bir millet bahçesi konseptiyle bir yeşil alan ve <clears throat> orada da gençlerimize, kadınlarımıza, yetişkinlerimize, yaşlarımıza dönük aktiviteler olsun. Böyle bir konseptle <clears throat> millet bahçeleri yapmaya çalışıyoruz. Pazarcığımızda da, Pazarcık ilçemizde de bu gördüğünüz pazarcığımızı hakim gören, havası da çok güzel olan bir mekan. Yaklaşık yüz dönümlük bir alan burası. Burada Büyükşehir Belediye'miz Pazarcık ilçemize bu alanı millet bahçesi olarak kazandırmak istiyor. Burada sağ olsun hükümetimizin de desteği var. Büyükşehir Belediye'miz toplam beş milyon civarında olan bir yatırım. Burada tabii ki futbol sahası, halı sahalar, bisiklet yolları, yürüme alanları, e, oyun grupları gibi çok farklı alanlar, işte yöresel ürünlerin satıldığı alanlar olacak. Ee, İnşallah yaza kadar buranın büyük bir kısmı tamamlanmış olacak. Şu anda zaten tamamlanan kısımları var. Burası pazarcığımız, sadece pazarcığımız değil, hem Maraş merkezden hem de komşumuz olan Gaziantep'ten de sık ziyaret edilen bir yer. Pazarcık'ta da bir millet bahçesi konseptiyle bir parka ihtiyaç vardı. Bunu da gidermiş oluyoruz. Bugün burada bu parkı pazarcığımıza kazandırmış oluyoruz. Ben tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlıklarımıza ve hükümetimize teşekkür ediyorum. Burada tabii destekleri için. Ee, hayırlı olsun diyorum. İnşallah her zaman daha fazlasını yapmaya gayret edeceğiz diyorum.